Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma, yeni bir günlük vloguma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla birlikte buluşacağım. Ee, o yüzden burada hazırlanıyorum falan, dişlerimi fırçalıyorum. Daha sonra giyeceğim şeyleri ayarlıyorum. Bir tane bluz, bir tane kot pantolon ve kot ceket ayarlıyorum ve giyiyorum. Daha sonra eve arkadaşım geleceği için yatağımı topluyorum. Bu arada yine aldığım küçük yastıkları beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok beğendim. Ve Rüya'nın gelmesine çok az kala çok az bir ruj sürüyorum. Ee, göz altlarıma gözaltı kapatıcı sürüyorum. O kadar.
Evet, şimdi geldi arkadaşım. Ee, parka doğru gidiyoruz.
Bir süre parkta bulunduktan sonra eve geliyoruz ve TikTok çekiyoruz. Çok eğlendim gerçekten.
Hayır, kapı kapanma. Şimdi Rüya'yı uğurladım arkadaşlar. Gitti. Şimdi odamı falan toplayacağım.
Rüya gittikten sonra da gelirken de odamı topluyorum. Yatağımı ve odamı topladıktan sonra da bize dayımlar geldi. Sonra gittiler ve sonra çok gürültülü bir yağmur yağdı. Hatta yağmuru bırakın bakın küçük küçük dolular yağdı. Ve bir günüm daha eğlenceli bir şekilde geçmiş oldu. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.